Geçen günlerde kuru öksürükten bahsettik. Peki bunu nasıl gidermemiz lazım? Ne yapacağız? Evde ne yapacağız? Yani hemen çocuğum öksürüyor, ben çok öksürüyorum diye lütfen doktora koşmayın. Antibiyotik almayın. Çünkü antibiyotikler ezbere verilmez. Virüse bağlı kuru öksürükler çok fazladır. Virüslerin hiçbirine antibiyotik etkilemez. O halde ne yapacağız? Bir kere burada hakikaten buhar banyosu çok önemli. Yani eskiden yapılırdı. Bir tas suya sıcak su koyacağız. O sıcak suyun içine biraz iyot damlatacağız, biraz bikarbonat damlatacağız, biraz da sirke damlatacağız. Şöyle havluyla başımızı örtüp çocukları, büyükleri devamlı solutacağız ki o solunum yollarındaki mukozalar nemlensin ve tuzlu su da koyacağız, mineralli su da koyacağız. Mineraller de olsun diye söyleyeceğiz. Bunun dışında yiyeceklerle de birlikte çok faydalı, sağlıklı yemek çok önemli. Bir de doğal olan bütün yiyecekleri yiyeceğiz. Yani vücudun bağışıklık sistemini de güçlendireceğiz. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için hücrelerin bağışıklık sistemi, yani kola vurulan sıvılarla değil. Çünkü Mustafa Kemal ne diyor biliyorsunuz? Mustafa Kemal diyor ki hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh da nedir? Vatandır. Biz hekim olarak vatan ne bizim için? İnsan vücududur. Yani bütün vücudumuzdaki hücreleri güçlendirmemiz lazım. İki tane buraya sıvı koymakla hiçbir şey elde edemiyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O halde beslenme burada çok önemli. Tabii beslenmenin en başında sigaradan da uzak duracağız. Efendime söyleyeyim, hava kirliliğinden de uzak duracağız. Havalarımız çok kirli biliyorsunuz. Okullardaki deterjanlardan, şeylerden uzak duracağız. Dezenfektanlardan da uzak duracağız. O güzel kokulardan da uzak duracağız efendim. Bunlar hepsi vücuttaki mukozayı, solunum yollarındaki irite ediyor. Burada gargara da çok önemli. Gargarayla bilhassa kristal kaya tuzlu suyla gargara yaparak içine de 2-3 damla iyot dağıttığımız zaman, gargara yaptığımız zaman o tuzlu su mukozadaki kuruluğu giderir. Oraya hücreler içindeki sıvıyı çeker. Bu çok önemlidir. Ayrıca iyotlu gargara da çok önemli. 1-2 damla Lugol solüsyonu damlatarak bunu gargara yapabiliriz. Kitaplarımda bunların nasıl yapılacağını detaylı olarak anlatıyorum. Şimdi burada söylemeye gerek yok. Tabii bir de sirke çok önemli. Çünkü sirke de biliyorsunuz universal bir antibiyotiktir. Sirkeyle bikarbonat ikisi birden karıştırıldığı zaman yapılan araştırmalarda gösterdiler ki geniş spektrumlu denilen bütün antibiyotiklerden 100 kat daha etkilidir. Virüsleri de öldürür, bakterileri de öldürür, mikropları da öldürür, toksinleri de öldürür, küfleri de öldürür, bitleri de öldürür. Bu gargara çok önemlidir. Yavaş yavaş çocuklarımıza bunu yaptırmamız, alıştırmamızda fayda var. Tabii şekerden de uzak tutacağız. O da çünkü hücresel olarak bağışıklığı zayıflatıyor, yok ediyor. Onun dışında vitaminler çok önemli. Daha önce de söyledik. B vitaminleri, D vitamini ve C vitaminleri çok önemli doğal olarak. Mesela sonbahar ayındayız. Yüksek bir tencereye ilaçsız olan köy domatesi koyup kaynatıp onun suyunu biraz soğuk olarak Veya limon sıkarak, tuz sıkarak çocuklara içirebiliriz okula gönderirken. Ve de gargara yaptırmak çocuklara alıştırmamız lazım. Çok önemli. Bunu da söylemek istiyorum. Tabii bütün bunları yaparken aklımıza ne geliyor? Kelle paça geliyor efendim. Kelle paça doğal olarak B vitamini ihtiva eder, yağ ihtiva eder ve kelle paçada bulunan glutamin de hakikaten büyüme hormonu salgılanmasına yardım eder. Hem çocuklarda, büyüklerde de bağışıklık sistemini güçlendirir. Büyüklerde de yaraları düzeltir. O halde solunum yolundaki mukozadaki hücreleri yapısını güçlendirir. Kelle paça veya kelle paça içemeyenler kemik suyunu yapabilirler. Fakat kelle paça deyince millet delleniyor, kolesterolü yükseltecek diye. Bir yiyecekle kolesterolün yükseldiği, herhangi bir yiyecekle, kırmızı etli, beyaz etli, yumurtaydı, kelle paçaydı, kolesterol yükselmez efendim.